Destur! Sultan Mehmed Han Hazretleri!
Maşallah. Ordunun gayreti ve şevki beni de heyecanlandırır. Paşalarım.
Yeniçeri ve Azaplılar taifesinde bir sorun gözükmez. Lakin Rumeli'den gelen sipahiler kafamı kurcalar hünkârım.
Hayrola? Maraza mı var?
Aa, yok. Ama şimdilik kanaatim odur ki bir Rumeli Beylerbeyinin olmayışı sıkıntılara gebedir hünkârım.
Hamza Bey'i bekleriz. Orduya katılınca bu sorun da ortadan kalkacaktır.
Ben de bunu derim hünkârım. Kuşatma ortamına aldanmamak ihtiza eder. Başlarında reisi bulunmayan taifeler dağılmaya mahkumdur. İşi sıkı tutup hemen bir beylerbeyi atamak icap eyler.
Bunca taşı yuvarladığına göre gediğine koymak da sana düşer Halil Paşa. Var mı aklında münasip biri?
Hünkârım, devlet hizmetine koşacak yiğit tükenmez. Siz münasip gördüğünüz takdirde birkaç isim zikreyleyebilirim.
Akıncı beylerimizden Turhanoğlu Ali Bey var. Bu işe layıktır.
Ali Bey Mora akınlarından yeni döndü. Hem yorgun hem de zihnen bu vazifenin berraklığına haiz değildir hünkârım.
O halde Mihailoğlu Mehmet Bey. Hem bu vazifenin ağırlığını taşıyacak kudrette hem de sipahilerin saygı duyacağı, itaat edeceği biridir.
Makbuldür. Lakin Mihailoğlu Macar elinde istihbaratla alakalı hususi vazifededir Zaganos Paşa.
Çandarlı, çıkar ağzındaki baklayı.
Ben derim ki Ferhat Paşa var hünkârım. Kendisi hem serhatlarda uzun vakittir kafire göz açtırmaz, hem de çerinin gözünde itibarı vardır.
Peki kefil misin bu Ferhat Paşa'ya? Nişan düşer, arkasında durur musun? Onu deme.
Hem kılıcı kavidir hem de devlet terbiyesi ziyadedir. Bel hünkârım.
Devlet terbiyesine kati surette sözüm olmaz sultanım, böyledir. Lakin duygusaldır. Hissiyatı vazifesinin önüne geçebilir.
Anlaşıldı. İkiniz de bu konuda farklı düşünmüşsünüz. O vakit çağırın bu isimlerin hepsini. Burada olanlarla istişare edip kararımızı veririz. Münasip midir? Oldu mu?
Ferman sultanımızın.
Ya Zaganos, uslanacağın yok. Benle aşık atmaya kalkar laf cambazlığı edersin. Ne demişler? Selametül insan fi hafzul lisan.
Dil cambaz, sine hokkabaz. Satırdan değil, sadırdan konuşmak lazım Halil Paşa.
Sadr-ı Azam Çandarlı Halil Paşa. <laughs>